Elif'in yanına gidelim, çok sıkıldım.
Olur. Aa!
Ne gülüyorsun?
Sakarsın işte.
Canım acıyor, bana yardım edeceğine dalga geçiyorsun.
Ben mi seni düşürdüm yere ya?
Yardım edebilirdin.
Edemem.
Aa, hoş geldin. Ne oldu ayağına, otur.
Yere düştüm, Meral benimle dalga geçti.
Ya kıyamam sana. Meral nerede?
Bilmiyorum, en son gitti yanımda.
Aa, Elif'in yanına gitmeyi unuttum. Gitmem lazım.
Merhaba Meral Hanım.
Merhaba.
Az önce Zehra bana anlattı işte. Kız orada yere düşmüş. Sen ona yardım etmemişsin ve gülmüşsün üstüne. Hayırdır ya?
Hepsi kuru iftira, anladın mı?
Gözümle gördüm bir kere. Gözüme mi inanacağım, sözüne mi?
Siz nasıl biliyorsanız öyle yapın. Bana ne ya?
Ben orada otururken yüzünüz asıktı, niye?
Şey valla bir konu vardı, halletmeye çalışıyorduk ama halledemedik ya.
Konu neydi?
Şey, ikisiyle ilgili.
Tamam o zaman Miko abinin yanına gidelim.
Tamam, kalkın.
Aa, aslan kardeşim arıyor. Alo. Efendim kardeşim. Valla ne olsun, parkta oturmuşuz öyle ya. Tamam hadi gel, bekliyorum seni. Görüşürüz.
Tamam, Miko abi orada telefonu konuşuyor, hadi gidelim.
Merhaba Miko abi.
Bak kardeşim, ne oldu gene, hayırdır inşallah ya.
Elif seni Miko abinin yanına getirdim, ne derdiniz varsa anlatın.
Tamam. Şimdi Miko abi ben olayı kısaca anlatayım. Bunlar ikisi bir yerde oturuyormuş herhalde. Sonra Zehra yere düşmüş. Meral de yardım edeceğine dalga geçmiş. Sonra da Zehra yanıma geldi işte. Hala Meral diyor yalan atıyorsun falan. Kavga ettiler.
Şimdi konuyu çözeceğim, merak etme. Zehra ile Meral buraya gelir misiniz? Ne oldu, aranız niye bozuldu birden ya?
Abi yere düştü.
E yere düşmüş, yardım etmen gereken yerde niye gülüyorsun kıza? Yazık değil mi yani? He?
Empati kurabilirdin.
Özür dilerim abi, bir daha yapmam. Özür dilerim dedim.
Arkadaşlar sarılın birbirinize. Tamam mı? Hadi şimdi gidebilirsiniz.